Merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan uçak yapıyoruz. Şimdi ilk öncelikle benim yırtılmış bir kağıdım var. Onunla isterseniz kuyruk yapabil bir kağıtla isterseniz kuyruk yapabilirsiniz. Bir dakika, kamerayı ayarlayayım. Heh. İlk önce kuyrukla başlayalım. Evet, kuyruğu kestik. Ben çift kuyruklu yapmak istiyorum. Daha önceden kestiğim bir kuyruk vardı. Çift kuyruklu yapacağım. Şimdi uçağımızı yapmaya başlıyoruz. Yatay bir şekilde kağıdımızı e, dört kenarını uçuca birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Böyle. Bir de çizgiden böyle geçelim ki e, uçağımız böyle güzel. Evet. Şimdi şu iki ucu ortadaki çizgiye birleştiriyoruz. Bu uçağımızın başı olacak. Yine bastırarak çizgiden böyle geçiyoruz. Ama çok sıkı. Böyle arkadaşlar. Böyle bastırarak geçiyoruz. Diğerini de yapıyorum. Evet. Şimdi kağıdımızı böyle yapıyoruz. Ve tekrar şu katmanlı kısmı iyicene yine bastırıyoruz. Şimdi şu kenar, şu bölümünü açıp böyle katlıyoruz ki uçağımız uçsun. Bunlar kanadı olacak. Diğer bölüme de aynısını yapıyoruz. Ama ilk öncelikle yine katman yerlerine böyle üzerinden geçiyoruz tekrardan. Ama yine sık söylüyorum. Evet, aynı işlemi diğer kanada da uyguluyorum.
Evet. Uçağımız hazır. Şimdi uçağımızı kanatlarından şimdi böyle açıyoruz. Şu, buraya istediğiniz kadar şunlar, bunlar gibi kuyruk yapabilirsiniz. İsterseniz bir tane yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyle yapıştırabilirsiniz. Ben bantla yapıştıracağım. Şimdi başlıyorum. Bir tanesini ben böyle çapraz bir şekilde yapıştırıyorum. Diğerine de yer olsun diye çapraz bir şekilde yapıştırıyorum. Tekrar bant alıyorum. Ve diğerini de e, aynı şekilde çarpı gibi şey yapıyoruz. Evet, yapıştırdım. Şimdi kapatıyoruz. Ve uçağımız bitti. İsterseniz istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ben mesela ona bir isim takmak istiyorum. Onun ismi YouTube olsun. Ay, yanlış yazdım. Silgim yok. Silgi alıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, buldum.
Kaçtı bu İSKİ'nin şeyi? Hayır hayır. Ne dediler?
Onun ismi YouTube. Yani arkadaşlar ters görüyorsunuz biliyorum ama ismini YouTube yazdım. İsmi YouTube. Bir de ya, e, şu bölümlerine kalp çiziyorum. Bu bölümüne de bu bölümüne de istediğiniz bir şeyi yazıyorum. Mesela ya da bir resim. Mesela ben bunu çizeceğim. Yani oraya çiziyorum. İsterseniz boyayabilirsiniz. Ama ben tek rengi. E, fosforlu ama parlamıyor. Ben fosforlu pembeyle boyuyorum. Yani fosforlu pembeyle boyuyorum. Tek renk boyuyorum. Yani tekrar söyleyeyim.
Evet, yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ha, daha bunun ayarlayacağız dedik.
Şimdi ben bu bural ben şimdi buralarına gözler çizeceğim. Ve bir ağız çizeceğim. Bir de iki tane minik nokta. Bakın. Aynı bölümü burada da uyguluyorum. Şimdi iki tane yine nokta ve gülümseyen biraz. İşte arkadaşlar uçağımız bitti. Dilerseniz uçağınızın kuyruklarını püsküllü hale getirebilirsiniz. Ben püsküllü hale getirmek istiyorum. İşte böyle. Şimdi uçağımızı bir deneyelim. Gelin. Şimdi uçağı buraya doğru atıyorum. Çok güzel uçtu arkadaşlar, görmeniz lazım. Ama göremiyorsunuz. Pardon bu yüzden. Ama çok güzel uçuyordu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açın. Görüşürüz.